Sizlerle beraber Grow a Garden, yani bir bitki yetiştir oyununa devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ben video öncesi biraz daha kasıldım. Gör, bak göstereyim size. Şöyle bir tane adam bana yüz otuz milyonluk bir şey verdi. O yüz otuz milyona da şu şunu aldım. Bu ne işe yarıyorsa artık. seksen milyon verdim buna. Sonra birileri benim bitkileri falan yetiştirmeye başladı nedense, su falan filanla. Böyle oldu da şu ananasları alalım, kocaman olmuşlar. Oğlum ananas diyoruz, ananas ananas. Bizim oyun biraz baklı da arkadaşlar. Oyun biraz baklı, o yüzden ismi neydi? Bug olduğu için oyunda şunları bir satalım. Bug olduğu için ben de pek iyi şey yapamıyorum yani. Dökemiyorum, bir şeyler yapamıyorum. iki yüz otuz beş bin teşekkürler. Bakalım bunun şeyinde ne varmış. Hmm. Oğlum yanlışlıkla bir şey aldık, neyse. Bu ne lan? beş binlik avokado var. Neyse, şeyleri büyütmek için kullanabilirim bence. Nerede lan? Bunlar değil, bir dakika. Aa, benim yerim değil ki bura. Ee, şimdi nerede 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 bu? Bu da değil. Oğlum nerede bu? Aldığımız bitki yok kardeş. Arkadaşlar bitki yok. Bitki yok. Ha, burada avokado. Yanlışlıkla bir şey almıştık ya, onu diyeceğiz baktım. Gördüğünüz üzere petlerim böyle. Şu tane bunun böyle var. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hiç bilmiyorum. Şunları toplayalım da para ediyor bir sürü. Bunun rengarenk hali bir milyon lira ediyor arkadaşlar. Şöyle alalım. Sıkıştım. Heh. Ne yazıyorlar lan? Welcome back. Neyse şunları bir satalım da. Şeye gideceğim. İsmi neydi ya? Bir dakika, şu her burcuna gidelim hemen. Ne diyor? Welcome to stand. Gear shop. Watering var. Basic sprinkler alalım bir tane. Üç tane. Dön. Sprinkler. Sprinkler'a bastım ha. Birini şöyle koysam, bir dakika şöyle. Birini tam şöyle. Herkes vuracak şekilde. Birisini şöyle. Birisini de böyle koyalım.
Muzumuz da bayağı büyüyor. Of. Şu ananas ne kadar ediyor acaba? Aga benim en iyi şu bitki de. Bunun ooo yine de. Bu bir de şey arkadaşlar, ta bakın şu adamı göster, şu banana ağacı kadar bir şey olmuştu bir keresinde. Çok az para etti yine de ama. Dur şunları satalım. Büyük avak, avaka, ay ananas var, bir de o şeyden var. altmış dokuz bin. Evet, sıkıntı yok. Ee, avak, ha burası benim yerim değil ki ya. iki saattir karıştırıyor. Etkinliğin başlamasına ne kadar var? Oyunum biliyorsunuz benim kasıyordu. Başlamış mı yoksa şu an şey mi? Bir deneyelim. Bir tane mesela pir alalım. Dur oğlum. Nereye gitti pir? Heh. Bakalım. Başlamamış. Ama son beş dakika kalmış. Oo, hayır. Bak arkadaşlar benim yerimdeki bananalar, bakın muzlar, benim muz ağacım bu kadarsa adamın muz ağacı benim muz ağacımdan iki katı, bakın. Nasıl oluyor arkadaş bu ya? Bunu yorumlarda yazarsan sevinirim çünkü bilmiyorum da ne oldu lan karakteri. Arkadaşlar bir de size bir Brainrot oyundan bir haber vereyim. Ee, ben Tralalero Tralala aldım. Girafa Celeste aldım şeyden gittikten sonra. Ama e, Girafa Celeste'mi çaldılar. Ben de Re-, Girafa Celeste gittiğini bilmiyordum. Rebirth atacağım. Coco Fanto Elefanto'ya karşı Tralala'yı değiştim. beş milyon kalmıştı. beş yüz milyon kalmıştı. Onu da Girafa Celeste'den şey yapacaktım. O da yoktu. Ay onu bir baktım çalmışlar. Sonra şey ismi neydi? Aga konuşmayı unuttum. Sonra da bu niye dökülüyor? Ha, dökülüyor. Sonra da Coco Fanto Elefanto'yu da çaldılar. Fas fakir kaldım. O bölümde bu arada yarın veya yarından sonra gelebilir. Şimdi şu su pek bir şey etkilemiyor. Şu suyu al. Nerede lan şu watering? Bu değil, bir dakika. Oğlum bitti mi? Yok bitmemiştir ya. Daha yeni azıcık ha buradaymış. Lan dur. Lan yanlışlıkla oraya vurdum ya. Şu şuna bir ver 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 ver. yüzde on dört kalmış. Bunu büyüt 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 büyüt. yüzde yirmi bir oldu ya. Dakika lan.
Bakalım. Gire gire gidelim. Birazdan etkinlik başlayacak. Etkinlikte İnşallah güzel şeyler yapabiliriz etkinlikte. Çünkü etkinlikten bayağı güzel şeyler çıkabilir bazen. Etkinlikte güzel bir şey çıkar derken yani şey, konuşmayı unuttum. Bitki alabiliyoruz yani, böyle şey veriyorsun hediye. Niye alınmıyor lan bu? Aa, oyun error verdi. Arkadaşlar iki dakika sonra hemen geliyorum çünkü oyun error verdi. Arkadaşlar galiba oyun error'a verdi. Şu anda kaç kere denedim ama açılmıyor. Bu videonun da burada sonuna gel. Ne oldu lan? Üzgünüm, sunucularımız bulaşık bir sonu yok. Aa, şeyden atmış beni. Hesabımı çaldılar galiba. Arkadaşlar galiba evet hesabımı çaldılar. Ya da error verdi, bilmiyorum. Neyse, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Görüşürüz.